Evet sevgili dostlar, hepinize selamlar, sevgiler. 61 Medya takipçileri. Şu an karşımda benim de çok gurur duyduğum hemşerim sevgili Zeynep Başkan var ve şu an Kartal'dayız. Biraz sonra sahneye çıkacak, beni kırmadı. Sizler için benimle röportaj yapmayı kabul etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Zeynep Hanım, 61 Medya sevenleri için kanalımıza hoş geldiniz. Safalar getirdiniz.
Hoş buldum, çok teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bugün şenlik var. Artık yıllar, yıllar, yıllar sonra, 38 yıl sonra ki 38'ime girdim. Tam aynı akşam şampiyon olduk biz. Çifte bayram yaptım ben. İşte o gün bugün diyoruz ya, o gün bugün hak ettiğimizce o şampiyonluğumuzu kutlamaya, beraberce dostluğa, barışa kanat açmaya geldik. Dolu dolu bir kalabalık var, çok coşkulu bir halk var ki susamışız zaten şampiyonluğa. Çok keyifliyiz, mutluyuz, heyecanlıyız.
Sevgili Zeynep Başkan, senin Tonyalı olduğunu bilen biliyor zaten. Trabzonlusun, Tonyalısın ve iyi bir Trabzonspor taraftarı olduğunu biliyoruz. Çok uzun zamandan beri yaşamış olduğumuz coşkuyu bize ifade ettin. Bir de sen Tonyalısın ya, lafını esirgemiyorsun. Son zamanlarda 2010, tabii ki <laughs> 2010-2011 sezonun şampiyonu Trabzonspor'un yıllardır dillendiriyoruz.
Doğru bildiğim konuda.
Resmi olarak 38 yıl oldu, doğru. Fakat ilk başlangıçta bizim bu şampiyonluğumuzu çok kabul ettiler. Sonradan bize laf etmeye başladılar. Hatta sanat camiasından Atilla Taş denen bir arkadaş bütün Karadenizlere ağır laflar söyledi. Bir sanatçı olarak bir şey söylemek ister misiniz bu konuda? Araya sıkıştırdım onu.
Şimdi
Dinlediniz mi bu arada o röportajı?
öncelikle biliyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Spor da sanat gibi, yani müzik gibi birleştirici olmalı. Uzlaştırıcı olmalı. Güzel şeyler adına, daha güzelini yapmak adına yarışılmalı. Bütün takımlar bu anlamda yarışmalı. Çünkü bu bütün takımlar bizim. Halk çocuğuyuz. Bu takımların hepsi bu toplumun evladı, bu toplumun takımları. Yarışın iyi anlamda olması lazım. O nedenle birbirini yererek, aşağılayarak, ezerek bir yere gelinmez ki, şampiyon olunmaz ki, yücelilmez zaten. O nedenle biz bordo mavinin renkleri adı altında bütün renkleri kucaklıyoruz, bütün insanlığı kucaklıyoruz, bütün taraftarları kucaklıyoruz. Bu hak ettiğimiz şampiyon.
O biraz buradan vurmadı ama bütün Karadeniz'de
Sözünü ettiğiniz Atilla Taş, değerli meslektaşım, röportajının tamamını dinlemedim ama şunu biliyorum. Atilla Taş kızını Trabzonlulara gelin verdi.
onu da söyledi röportajında.
Trabzonlulara gelin verdi. Her koyun kendi bacağından asılır ama zannedersem bazen insanlar, hepimiz bazen anlatmak istediğimizi, ifade etmek istediğimizi farklı ifade edebiliyoruz. A derken B diyebiliyoruz.
Bu konuda da birbirimize karşı anlayışlı olmamız lazım ama zannetmiyorum yani Karadeniz insanını o anlamda Atilla Taş kardeşimiz, sanatçımız o anlamda Karadeniz insanını yerecek bir duruşu, karakteri olsun düşünmüyorum.
Peki soruyu şöyle sorayım. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ama şöyle sorayım o zaman. Şöyle demişti çünkü.
Bir de
Trabzonlular çok fazla oldular. Her yerde Trabzonlular var. Şimdi biz İstanbul'da 350 bin değil mi?
olsun.
350 bin kişiyle birlikte 350 bin kişiyle Yenikapı'da Trabzonspor kutlaması yaptık.
Olsun. Olsun.
95 bin kişiyle Olimpiyat stadındayız. Bu şehirde bu kadar Trabzonlu varken biz bu şehirde nasıl çok olmayalım? Yani nasıl her yerde olmayalım?
Ya Karadeniz insanı dünyanın dört bir yanına nam salmış insanlar.
Sizce bu...
Ki biz 5 tane daha yeni 5 tane dünya şampiyonası sporcumuz var boksta.
Hı hı. Hı hı. Ve iki tanesi de Trabzonlu.
2 tanesi Trabzonlu, hatta 3 tanesi Trabzonlu bir kızımız var. O da burada, birazdan sahneye alacağım.
Hı hı.
Aynur Şimali Yaman, Maçkalı. Benim de çok yakın arkadaşım, değerli Nedim Yaman beyefendinin kızı. O da Kempo dövüş sporunda dünya birincisi oldu 12 yaşında. Kendi dalında.
Aa, ben az önce onunla röportaj yaptım. Doğru, çok gördüm onu, evet.
Şimdi biz her alanda dünyada başarılar edinmiş bir memleketiz, ülkeyiz ve şehiriz. Ki bordo mavi renkleri biliyorsunuz bir Barcelona'da var. Kendi kentinin adını taşır. Bir de Trabzonspor var. Trabzon'un adını taşır. Önce Trabzon, sonra Trabzonspor bizim için. Bırakın da o kadar milliyetçilik yapalım, o kadar keyiflenelim ki bizler her yerde elimizden geldiğince başarıyla olmaya gayret ediyoruz. Bu ancak alkışlanabilir. Akıllı olan, memleketini seven, bayrağını seven, sporunu sanatını seven, ülkesini seven, insanını seven herkes alkışlar.
Peki. Şimdi peki sevgili Zeynep Başkan, sen sanat camiasındasın.
Diyebileceğim şey bu.
Türk halk müziği sanatçısısın ve bizim de yöremizde ağırlıkta kemençe var. Son zamanlarda tabii arkasına bağlama ekleniyor ama ana sazımız kemençe. Fakat son zamanlarda şampiyonluk kutlamalarında özellikle herkes bizden böyle kemençeyle, türküyle eğlenmeyi beklerken bir teknoyla, bir farklı bir versiyonla ve Demet Akalın şarkısıyla çok ciddi bir eğlenme ve çok ciddi bir kitleye ulaştık. Daha Avrupalara, UEFA'lar paylaştı, milyarlar tıklandı. Trabzon şehrine farklı bir imaj getirdi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Katılıyor musunuz bana?
Doğrudur, güzel oldu.
Bunlar güzel şeyler, önemli şeyler. Açılmak lazım. Aynı yerde sayıklamamak lazım. Fakat açılmak lazım derken şimdi kanatlarımız el verdiğince ve kanatlarımız kırılmayasıncaya kadar kanatlarımızı daha da güçlendirerek açılmamız lazım. Kendimizi unutarak, mesela kendimizi unutarak parantez açıyorum. Nedir o? Kendi değerlerimizi unutarak, kendi ana enstrümanımızı, kemençemizi unutarak bir şeyleri alıp sofraya konulmaz. Var olanların içini, var olan sofranın içini dışarıdan, yani batı sound'unu sanat anlamında, müzik anlamında diyorum, onları da kararak daha güzel şeyler yapıldı, yapılıyor ve yapılacaktır da. Dünya değişiyor. Artık teknoloji çağında yaşıyoruz. Ben ulaşıyorum, çok az ulaşıyorum. Yetişiyorum diyemeyeceğim, yetişemiyorum. Yani şu dijitale yetişemiyorum. Mümkün değil. Dünya değişiyor, insanlar değişiyor, algılar değişiyor. Ahlak değerleri değişmiyor mu? Tabii ki değişiyor. En önemlisi de ahlak değerleri ki bir toplumu toplum yapan, bir ülkeyi ülke yapan en önemli şey ahlak değerleridir. Bir toplumun ahlak değerleri değişirse bütün algı değişir. Bütün algılar değişir.
Evet.
O nedenle ısrarla diyorum ki ahlak değerleri çerçevesinde var olan değerlerimiz, var olan örfümüz, adetimiz çerçevesinde açılalım, kucaklaşalım. Yani kendimizi unutarak hani öz evladımızı kenara çekip de üvey evladımızı aman kurban olayım sana demeyelim. Kendimizle beraber kucaklayalım etrafı.
Peki.
Demek istediğim bu.
Bir başka soru, lafım bittiyse sorabilir miyim? Bitti mi sözüm? Peki.
Elbette, elbette.
Şimdi bir başka soru şu. Siz de Trabzonlusunuz, Tonyalısınız. Üstüne basıyorum çünkü soruyla bağlantılı. Genelde bizim Karadeniz'de sevinçlerimiz biraz böyle silahlı, atmalı, tutmalı olur. Bu sene Trabzonspor çok önceden şey yapmaya başladı. Uyarmaya başladı, videolar çekmeye başladı. İyi bir algı yaptı ve çok şükür hiç kimse sorunsuz bir şekilde ve hiç silah atılmadan çok büyük kitlelerle çok büyük bir kutlama yaptık ve hiçbir sorun yaşamadık.
Sorunsuz.
Buradan senin de hemşerilerine, gurur duyabileceğin hemşerilerine bu anlamda ne söylemek istersin?
Bu çok güzel bir şey oldu. Çok güzel bir noktaya değindin değerli Yusuf Bey. Şimdi öncelikle bize bu gururu yaşatan Bütün emektarlara, Trabzonspor camiasına, kulübüne, teknik direktörümüz değerli Abdullah Avcı Beyefendi'ye, başkanımız Ahmet Ağaoğlu'na, tüm Trabzonspor taraftarlarına teşekkür ediyorum. Değerli Abdullah Avcı Beyefendi'nin yaptığı şu: sadece sporu yönetmedi, insan psikolojisini de yönetti. Yani Trabzonspor taraftarlarının psikolojisini de yönetti. Bu çok güzel bir şey ve çok büyük bir başarı. Bu anlamda biz fevri insanlarız. Yani aynı anda hemen maç muç yapabiliyoruz, aynı anda da dövebiliyoruz. Aynı anda seviniyoruz, aynı anda parlayabiliyoruz. İşte bu dengeyi değerli Abdullah Avcı çok güzel sağladı. Önden önden bunun hazırlığını yaptı ki az önce dediğim gibi dünya değişiyor. Gerçekten dünya değişiyor ve insanoğlu, insanlar, biyolojik silahları bir tarafa bırakalım. En büyük silahın akıl olduğunun farkına daha iyi varıyor. Bunu yaşayarak öğreniyoruz hepimiz. En güzel silah sevgidir. En güzel silah barıştır. En güzel silah akıl ve ruh sağlığıdır. Bu anlamda farklı bir görev de edindi Abdullah Avcı ve tüm kulüp, Ahmet Ağaoğlu başkanımız. Bravo, hepsine teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Sorunsuz bir şekilde şampiyonluğumuzu kutladık. Kutlamaya da devam ediyoruz ve daha çok kutlayacağız.
Biraz sonra sahneye çıkacaksınız. Daha yormak istemiyorum size ama son güzel bir soru daha var. Bunu da sorayım size.
Kapı çalıyor bu arada.
Kapı çalıyor bu arada, <laughs> farkındayım. 61 Medya izleyenleri çok mutlu olacaklar bununla ilgili. Sizin Trabzonspor kutlamalarında çağrıldınız mı? Çağrılmayan sanatçılar böyle çok sitem ettiler. Küstüler, yazdılar, çizdiler. Bu doğru buluyor musunuz bunu siz?
Şimdi bizim kırılmamalı. Kırılmamıza gerek yok çünkü kutlamalar devam ediyor. Bu arada ben Kupa Şöleni'nde Fransa'daydım. Ange'de 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladık Anje Belediyesi ile birlikte. Ki Anje Belediye Başkan Yardımcısı bizim Trabzonlu. Ondan da ayrı bir keyif duyuyoruz. Bir kültür kaynaşması adı altında Atatürk'ün dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan'ı beraberce Fransa'da Fransız halkıyla da beraber ve birçok misafirlerle beraber kutladık.
Orada olduğum için katılamadım. Bütün sanatçı kardeşlerimiz bizim. Hepsi bizim kardeşimiz. Belki bir güne sığmıyor herkes. Ama kutlamalar devam ediyor. Bütün kardeşlerimiz davet ediliyor. Bizim bundan keyif almamız lazım. Şampiyon olmuşuz. Hangi kardeşimiz sahnede olursa bize yakışan onu alkışlamaktır. Bize yaraşan onu kucaklamaktır. Bize yaraşan onu tebrik etmektir, yüceltmektir. Bu anlamda da kırılmamak lazım diye diyorum ben. Gerek yok. Çünkü herkesi nasılsa bir gün sıra gelecek, bir gün derken kutlamalar devam ediyor. Yeri gelecek, herkes sahnede olacak. Bu anlamda da bütün kardeşlerimizi, sanatçı meslektaşlarımızı kucaklıyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. 61 Medya izleyenlerine son olarak ne söylemek istersin?
Teşekkür ediyorum her birinize. Hep 61 medyada kalın, bizimle kalın, bordo maviyle kalın, bütün renklerle kalın. Tabii ki en önemlisi de sağlıkla ve sevgiyle kalın.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Teşekkür ediyorum.